Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu ha, sad, dad, ta, za, gayn ve kaf kalın harflerdendir. Toplam 7 harftir. Üstün olunca A olur. Esre ve ötrede de biraz diğerlerinden biraz farklıdır. Esrelerde tam i şeklinde söylemiyoruz. I'da i, I, i arasını I'dan i'ye doğru gidiyoruz. Tam U'dur. Diğeri ise biraz daha ince U'ya benziyor. Mesela U harfi Ü ile U arası şeydir. İnce harflerde. Fakat bu tam U'dur. Mesela şöyle diyelim. H üstün olunca Hi, ese, hi ve hu. Mesela eserlerde hi, si, di, di şeklinde demiyoruz. Yani i tamamıyla i değil yani. Hi, i'dan i'ye doğru. Si, zi, ti, zi, g'i ve g'i. Ha, hi, hu. Sa, si, su. Va, zi, zu. Ta, ti, tu. Va dil ucuyla zi, zu. Ga, g'i, gu. Ka, g'i, ku şeklinde. Ra harfi kendi özel bir durumu var. Üstün olunca ra diye kan okuyoruz. Ötresi gene ru kalındır ama esre olunca ri ince harf oluyor. Ri şeklinde. Mesela H harfi ile H harfini karşılaştırırsak H incedir. H. Ama bu H diyeceğiz. Bu hi direkt i gelecek. Hi. Bu da hi. Hi, hi. Hi, hi şeklinde. Hu, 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 hu şeklinde. He, hi, hu. Ha, hi, hu şeklinde. Diğer kalın harfleri de bu şekilde karşılaştırabiliriz.